Çok muhterem Cumhurbaşkanım, aziz Gaziantep'liler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayını hüzünle, acıyla geride bıraktık. Şimdi bayrama erişmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla bugünkü bayramla beraber hayırlı bir adımın atılmış olmasından da ayrıca bir sevinç duyuyoruz. Muhterem Gaziantep'liler, biraz sonra sözün sahibi sizlere seslenecek. O bakımdan fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ama iki konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Muhterem Gaziantep'liler, 6 Şubat gününden bugüne 76 gün geçti. 2 ay 16 gün demektir. Böyle bir süre içerisinde büyük bir felaketin acılarını yaşayarak bugünlere eriştik. 50 bini aşkın şehidimiz oldu. 100 bini aşkın yaralımız oldu. Bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Muhterem Gaziantep'liler, bir konunun altını özellikle belirtmek istiyorum. Bunu bütün yönüyle bilmenizde, düşünmenizde, geleceği hazırlamanızda faydalı olacak kanaatindeyim. 6 masa ilk toplantısını 12 Şubat 2022, son toplantısını 6 Mart 2023, yani 12 ay 21 gün sonra, bir başka deyişle 387 gün sonra 13 toplantı yaparak güç bela bir cumhurbaşkanı adayı belirleyebildiler.
Bu kadar süre içerisinde 6 masa, masanın altında yedincisi, onun ötesinde PKK'sı, Kandili, Avrupa kıtası, emperyalist güçler bütün desteğiyle Türkiye'de bir sistemin değişikliğini arzulayarak televizyonları acımasızca kullandılar. Yalan, iftirayla her şeyi istismara yöneldiler ve arkasından da Türkiye'nin yönetimine talip olmaya çalıştılar. Şimdi dikkatinize sunmak istediğim şudur. 13 defa toplanacaksın, 387 gün masada istediğini yiyeceksin, saatler süren toplantılar yapacaksın, kamuoyuna çıkıp yalan yanlış bilgilerle algılama yöntemini kullanacaksın. Ama ancak 6 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceksin. Şimdi hesap şudur. 13 defa toplanıyorsun, 387 günden beri bir türlü aday belirleyemiyorsun. Ama şunu hepinizin bilmesini istiyorum. Değerli Gaziantep'liler, 6 Şubat'tan 22 Nisan'a, yani 76 gün içerisinde, bir başka deyişle 2 ay 16 gün sonra asrın felaketinin şehitlerimiz toprağa verildi. Yaralılarımız Türkiye'nin birçok yerinde hastanelere yönlendirildi. Tedavisi görülmek üzere. Enkazlar kaldırıldı. Beslenme ihtiyacı, barınma ihtiyacı sağlandı. Bir yandan çadırlar, öbür yandan konteynerler ve öte yandan da her türlü güvenlik temin edilerek Türkiye'nin tekrar ayağa kalkması, tekrar milletimizin umutla geleceğe bakması için her türlü fedakarlıklar ortaya kondu.
Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 24 Haziran seçimlerinden sonra hayata geçirildiği 9 Temmuz'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ülke yönetiminin lideri konumuna gelmesi, çalışkan, kabiliyetli, inanmış bir kadroyla önce yangınlar, sonra sel felaketleri, sonra il bazında depremler, netice itibariyle 6 Şubat'tan itibaren de çok büyük bir asrın felaketi olarak nitelendirilen bir felaketi omuzlayıp bugünlere gelmiştir. Şimdi bütün Gaziantep'lilerin hangi partiden olursanız olunuz, bugüne kadar nereyi düşünmüşseniz düşününüz ama gerçekleri görmemezlikten gelemezsiniz. Sizin böyle bir asrın felaketinde milletimizi tekrar ayağa kaldıran, moralini yükselten, beslenme, barınma ihtiyaçlarını karşılayan, gelecek Türkiye'sinin güler yüzlü olmasına bugünden temeller atan bir Cumhur İttifakı'nı yarıda bırakamazsınız. Rüzgar estirdiği rüzgarı durduramazsınız. Onun için 2 ay o 16 günde bu büyük fedakarlığı ortaya koyan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin lideri konumunda bulunan muhterem Recep Tayyip Erdoğan'ın görevinin devamı birinci asli göreviniz olmalıdır. Yani 14 Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan açık ara bir farkla Cumhurbaşkanı olmalıdır. Ve bu farklılıkla beraber mecliste her türlü reformu sürdürebilecek bir sayısal çoğunluğu da beraberinde getirmelidir. O sebepten dolayı 14 Mayıs çift başlı bir Selçuklu kartalına benzer. Birisi Cumhurbaşkanı, birisi Türkiye Büyük Millet Meclisi.
O sebepten dolayı 387 günden beri aday belirleyemeyen, aday belirlendikten sonra da yalan yanlış seyahatlerle milleti aldatan, bu ülkeye vereceği hiçbir şeyi olmayana 2 ay 16 günde nelerin yapıldığını, nasıl gördüğünüzü her gelene anlatın, anlatın, anlatın. Ve böylelikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci dönemini mutlak surette hayata geçirin. Onun için TCG Anadolu gemisi, Filyos'taki gaz üretimi, TOGG arabası, yollar, köprüler ve bundan sonra da daha büyük bir Türkiye'ye gidecek olan bir yürüyüşü aksatmamak için bu çift başlı kartalı harekete geçirmelisiniz. Ya Cumhurbaşkanı ya meclis, ikisi beraber bu Anadolu'daki devleti kurandır. Onun için bu zaferi hep beraber tatmalıyız. Şimdi bakıyorsunuz, burada 14 ev sözü verilmiş, 2 ay içerisinde çadır, konteyner, her türlü ihtiyaç karşılanıyor. Öbür taraftan da kalkınmayı köyden başlatarak köy evlerini koyuyor. Buna da bir ad vermeniz lazım. Bu 14 ay 14 Mayıs'taki zaferle ilişkilendirildiği için bugünkü evlere zafer evleri demelisiniz. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyor. Sözü sahibine bırakıyorum efendim.